Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir Örümcek ailesi. Bugün arkadaşlar sizin dileklerinizi dilemeye devam edeceğim. Sevdiğiniz seriye arkadaşlar devam edeceğiz. Bu serinin devamı için, isminizi okumayı devam etmem için arkadaşlar videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir önceki bölümde Brawl Stars ismimi yani oynayacağımı söylemiştim arkadaşlar ve siz demişsiniz ki bana Brawl Stars'ta arkadaşlık kodunu göstermen gerekiyor demişsiniz. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'ta arkadaşlık koduma gireceğim. Hatta girmemi isteyenler şu an video like atsın bakalım. Kimler istiyor arkadaşlar? Hadi bakalım, video like patlaması istiyorum arkadaşlar. Beraber video çekmemiz için, beraber oyunlar oynayıp kupa kasmamız için arkadaşlar video like atın bakalım. Hadi hadi hadi, arkadaşlık kodumu göstereceğim dostlarım. Hadi hadi hadi, bekliyorum yorumlarınızı ve video like atmanızı arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımıza abone olan dostlarımızla birlikte video çekip kupa kastığımız şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyorum. Şimdi gir. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdik. Şu an göremedik. Dur. Bakacağım bir daha. Neye basmam gerekiyor? Ha şu mu arkadaşlar? Bakın gördüğünüz gibi benim kodum bu. ID'm bu arkadaşlar. Beni böyle ekleyebilirsiniz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar bir önceki oyunumuzda oynayan dostlarımızdan arkadaşlık isteği yollamış. Siz buradan bana yollayacaksınız. Ben de kabul edeceğim arkadaşlar ve arkadaş listeme ekleneceksiniz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi bakalım, benim birazcık kupam düşük arkadaşlar. Hep beraber kupa kasarız artık değil mi arkadaşlar? Şimdi şunu kapatalım ve gördüğünüz gibi şunu da alalım, hazır bu gelmişken bunu alalım arkadaşlar. Ben bu Penny'yi çok seviyorum. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Şunları bir toplayalım. Hemen bakalım ne kadar oldu. Ve 128 tane oldu arkadaşlar. Bir tane elmas kapmaca oynayalım. Ve dostlarım bakın nasıl güzel oynadığım veya kötü oynadığımı görün arkadaşlar. Ve benimle birlikte oynayın dostlarım. Buraya benimle birlikte oynamak için yapmanız gereken tek şey, şimdi arkadaşlık isteği yollayacaksınız arkadaşlar. Sonra ben kabul edeceğim ve beraber oyunlara başlayacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak ve benimle birlikte kupa kazacağız arkadaşlar. Bakın hop, hatta dostlarım şöyle alalım. İnşallah size Brawl Pass çekilişinde de size de Brawl Pass çıkardı arkadaşlar. Siz de efsanevi kupalarınızdan bir sürü sandık çıkar arkadaşlar. Şimdi ben şuraya ultimi bırakayım. Evet, attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Penny çok güçlü. Hemen 5 tane elmasımız oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz. Bakın benim makinem bir tane atıyor ama nereye? Allah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar geliyordu. Hop bir daha vurdum. Hadi öldürdüm. Gördünüz, ben öldürdüm daha yeni. Şimdi hadi bakalım. Arkadaşlar canım çok azaldı. Dur, öleceğim öleceğim öleceğim. 9 saniyemiz kaldı. Vurdum. İşte bu. Aa, yenildik. Heh, tekrardan başladık arkadaşlar geri sayıma. Şuraya bırakayım ben. Allah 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 geldi. Öldürdük ama iyi oldu. Şu an 8 5 13 tane arkadaşlar elmasımız var. Hadi.
Ölün bakalım arkadaşlar. Ortaya geldiği an öldüreceğim onu. Hop, öldürdüm gördüğünüz gibi. Hadi bakalım, inşallah yıldız oyuncu ben olmuşumdur. Bakalım arkadaşlar, işte bu. Yıldız oyuncu oldum arkadaşlar. Gelin beraber oyun oynayalım arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlık kodumu gösteriyorum. Hemen ekleyin beni ve arkadaşlarımızla birlikte beraber oyun oynayalım dostlarım. Şöyle çıkış diyelim. İnşallah kutu gelir mi bakalım. Yok, gelmez. Tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlık kodum bu. Arkadaş listem daha bomboş gördüğünüz gibi arkadaşlar. 4 kişi var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hemen geri dönelim ve sizin dileklerinizi dilemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, nasıl güzel değil mi? Nasıl yendim ama Penny ile dostlarım. Çok güzel karakter. Sizin en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Benim kupam 800, sizin kupanız kaç arkadaşlar? Onu da çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar hızlıca gidelim ve sihirlicinden dileklerimizi dilemeye başlayalım arkadaşlar. Evet, hemen yorumlara dileklerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar ve ben de rastgele olarak dileklerinizi çekiyorum. Tuğba Öndaş demiş ki Enes'i köpeğe dönüştür.
Ya daha başındayız değil mi?
<laughs> Bana ne? <laughs> Arkadaşlarımızın dileği, ne yapalım Enes? Evet, Enes'in köpeğe dönüşmesini diliyorum. Arkadaşlar yavaşça dönüyorum. Enes!
Uf, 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 uf.
<laughs> Şunun tipine bakın. <laughs> Çok komiksin. Enes ama iyi ha. Bayağı şekil bir köpek olmuşsun ha dostlarım. Çok güzel değil mi? Neyse durun. Hız kesmeden dileklerinizi dilemeye devam edin. Minecraft sevenler Ruby portalı dile abi demiş. Yine dilemişsin dostum, bak burada Ruby portalımız var. Biz bu portalları biriktireceğiz ve bir bölümde bütün portalların içine gireceğiz ve işlerinde ne olduğunu öğreneceğiz. Merak etmeyin, ben sizin dileklerinizi, isimlerinizi okumak istediğim için bunları farklı bir videoya saklıyorum arkadaşlar. Umarım siz anlamışsınızdır. Sizlerin isimlerinizi okumak istiyorum ben çok. Ali Yayla demiş ki abi Leon'un heykelini yap. Peki benim heykelin yanına veya arka tarafında Leon'un heykelini istiyorum. Arkadaşımız istemiş Brawl Stars'taki Leon arkadaşlar. Evet istiyor. Arkadaşlar bakalım hızlıca bakmaya bir gidelim. <gasps> Oo arkadaşlar Leon'a benzemiş mi? Yorumlara yazın bakalım. Bayağı benzemiş ya. Arkadaşlar cidden vallahi olmuş gibi ya. Cidden bakar mısınız? Bence olmuş. Çok güzel bir dilek arkadaşlar ve bizim bayraklarımız ve bizim heykellerimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir sonraki dileğimize bakalım hızlıca arkadaşlar. Bakalım bir sonraki dileğimiz neymiş? Bir Brawl Stars demiş ki dostumuz abi kendine zümrüt portalı dile. Peki Ruby'nin yanına, elmasın yanına bir de zümrüt portalı diliyorum. Arkadaşlar bakalım nerede zümrüt portalımız? İşte bu. Arkadaşlar zümrüt portalımız da hazır. Videolarımız için hazırlandı arkadaşlar. Zümrüt, elmas, ruby. Acaba içlerinde ne gizemler saklıyor? Bunları her videoda gireceğiz arkadaşlar. Şimdi sizin dileklerinize devam edelim bakalım.
Kullanıcı adı 100 olan bir arkadaşımız abi dondurma asası, zamanı dondurma asası iste demiş. Evet, zamanı dondurma asası diliyor. Şimdi ben bununla durduracak mıyım? Bir dakika şöyle. Enes? Enes. Arkadaşlar oha dondu. İnanmıyorum. Bir dakika. Evin içine bir gidelim bakalım hızlıca. Yürüyün yürüyün, koşun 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 arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ha bu arada dostlarım bir önceki bölümde süper kötüler bizim kölemizdi ya arkadaşlar. Onları baktım iyilik de yapamıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onları bu çukura koydum. Gördüğünüz gibi Kırmızı Hulk, Venom, Thanos. Arkadaşlar onlar da şu an zaman donmuş olduğu için kimse ne yaptığımı bilmiyor. Şurayı kapatalım geri. Hemen içeriye girelim. Evet. Aa, Enes'in çocuğu Ahmet. Aa, arkadaşlar. Ana bakın. Şu an dondular sanırım. Neyse durun arkadaşlar. Şöyle hızlıca devam ettirelim bakalım. Şöyle. Oo.
Ay fakir ne oldu? Ay nasıl geldin buraya? Fakir nasıl geldin buraya cidden? Ne oldu ya?
<laughs> Zaman donunca onlar da arkadaşlar oha çok mantıklı. Bir şey diyeyim mi? Büyük bir olay olursa eğer ben böyle zamanı dondururum ve arkadaşlar hemen bütün her şeyi düzeltebiliriz. Çok iyi.
Dostum bir anda kayboldun. Ne oldu? En son sana bakıyordum.
<laughs> Zaman dondurunca sen de kaldın. Neyse çok güzel bir dilek. Bunu saklarım ben ha. Arkadaşlar şimdi bir sonraki dileğimize bakalım. Uzaktan oyuncu demiş ki Enes'i kaplan yap.
Oh be, sonunda güzel bir dilek.
Evet, Enes'in kaplan olmasını diliyorum. Bakıyorum. Oh, oh, oh. Dostum ne yapıyorsun ya?
Korktun mu?
Arkamda olursa tabii korkarım. Kocaman şuna bakın. Gel bakalım bir. Oo, bayağı korkunçsun ha. Güçlüsündür de sen şimdi ha.
Aynen, bir pençeyle ölürsün ha.
Tabii ki de vuramazsın. Vurma sakın ha. Vurma vurma. Şaka falan yaparım sanma.
Tamam tamam, yapmam.
Hadi bakalım bir sonraki dileğe bak. Hulusi demiş ki abi Sonic kölen olsun. Sonic mi? Kimdi ya? Hatırlayamadım ki.
Ben biliyorum sahip.
Neyse gelsin bakalım Sonic. Ah arkadaş bu ne be? Sonic? Bu ne? Bu ne da Sonic'in sevgilisi mi? Arkadaşlar oha.
Dostum Sonic çok hızlı gitmiyor muydu ya?
Aa evet. Sonic çok hızlı gidebiliyordu. Arkadaşlar yorumlara Sonic'in güçlerini yazar mısınız? Çünkü ona göre güzel işler verelim ve bizim istediğimiz şeyleri yapsın arkadaşlar. Ve sevgilisi de varmış, görüyor musun? Oha arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Sonic sen hızlı koşabiliyorsun sanırım.
Evet, hızlı koşabiliyorum.
Başka?
<laughs>
Ama söylemen gerekiyor.
Sen bilsene.
O zaman arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Bir sonraki bölümde Sonic'i gücüne göre güzel işler yaptıralım arkadaşlar. Eğer hızlı koşabiliyorsa dostlarım, hızlı da maden kazabiliyordur. Bence madene yollayabiliriz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın hadi bakalım. Yazın yazın yazın. Ve arkadaşlar ekranda çıkan videolara tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki bölümde arkadaşlar Sonic'in güçlerini göreceğiz arkadaşlar. Ve bir de bu videoya like atıp kanalımıza abone olan arkadaşlarımızdan birisiyle de güzel bir video çekelim arkadaşlar Brawl Stars'ta. Brawl Stars'tan beni eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Gösterdim zaten. Ama oynayabilmemiz için de bu videoya like atmanız gerekiyor. Like atanların şansı daha yüksek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abone olanlar zaten yüksek olur da like atanlarınki ayrı bir daha yüksek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yorumlara bir sonraki bölüm için dilek yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.